Şu anda Rotterdam merkezdeyim. Burası Rotterdam'ın böyle alışveriş kısımlarından bir tanesi. İşim var bugün. E, o yüzden geldim buraya. Ama öncesinde Albert Heijn'dan bir kahve alacağız. Bu arada bir iki gün yine Hollanda'da hava on sekiz yirmi dereceye çıkıyor. O yüzden çok mutluyum. Yarın da Amsterdam'a gideceğim zaten. Ee, yine sizi yanımda götürürüm <laughs> unutmazsam. Bu güzel günlerin tadını, Hollanda'daki bahar günlerini birlikte çıkartalım. Uniqlo'muz da geldi. Uniqlo, e, sadece Amsterdam ve Den Haag'da vardı. Ama artık burada da var. Şu I C Paris ve Douglas buranın Sephora'sı bu arada. Ee, eğer buralara alışverişe gelirseniz Sephora <laughs> aramak yerine Douglas ve I C Paris'i arayın. Kötü haber, Albert Heijn'da kahve yokmuş. Albert Heijn'in kahvesi hem ucuz <laughs> hem de güzeldi. Yani bir euro ile gelen mutluluk. Şimdi kahve aramamız gerekiyor. Starbucks'tan alalım bari, ne yapalım.
Öncelikle bu kendime <laughs> izin vermeye çalıştığım zamanların en kıymetli aktivitesi sabah sayfaları yazmak. Bir uzunca bir süredir yazıyorum sabah sayfalarını. Her gün olmasa bile haftada bir iki kere bile yazmak bana iyi geliyor. Bir de bunu, bir de terapi defterim var. Bu da sadece terapi ile ilgili düşündüklerimi yazdığım veya o hafta seansta ne anlatacağıma karar verdiğim şeyler oluyor. Bugün terapim var. Bir iki saat sonra. O yüzden şimdi terapi defterini dolduralım. Selam. Bugün size selam verdim mi? Vermedim sanıyorum. İlk defa konuşuyoruz şu anda. Yine güzel bir gün ama nedense ben evde çok üşüdüm. Hatta şu an titreme boyutundayım. Umuyorum ki bir an önce ısınırım. Çünkü on yedi derece bugün. Şimdi ilk olarak bugünkü planımız şöyle. İlk Rotterdam'da Kula'da bir yoga dersine giriyoruz. Daha sonrasında çıkıp merkeze doğru gidiyorum. Birkaç dükkana bakacağım. Almam gereken şeyler var. Ardından da akşam arkadaşlarımıza gideceğiz. Böyle bir gün olacak. Siz de bugünüme eşlik edin. Tabii ki erken geldiğim için oturup bekliyorum şu anda. Yarım saat erken gelebilir mi bir insan bir derse? Gelebilir işte. Ben geliyorum.
Hello, dersten çıktım. Çok güzeldi ders. Her cumartesi iki on beşte bir Feminen Embodiment Yoga dersine geliyorum. Her cumartesi günleri gelmeye çalışıyorum genelde. Çünkü nasıl dinleneceğimize dair bir ders aslında bana çok iyi geliyor ve çok ilham veriyor. Kalp atışımın yavaşladığını hissediyorum. O yüzden mutluyum. Şimdi Rotterdam'ın en merkezine doğru gideceğim. Mağazaların vesaire olduğu. Birkaç bir şey aldıktan sonra Kenan'ı işten alıp arkadaşlarımıza doğru yola çıkacağız. Günümüz böyle geçecek yani.